Merhaba. Yeni kolları. Siz film izliyorsunuz. Ben ben televizyondayım. Merhaba. Almina Yılmaz geliyor. İzlesene canım yiyeceğim alım demesin. Kıskanırım kimse. Başka kimse seni sevmesin. Ben gülerim bırak ya sana gülmesin. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım başka kimse seni sevmesin. Merhaba sayın seyirciler. Bugün Almina televizyonda başlıyor. Şimdi Almina geliyor. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Şu an herkes beni izlesin. Sakın gözünüzü ayırmayın benden. Siz beni sevdiğiniz gibi sevin sevin. Ben şarkıya başlayacağım. Ama sizi seviyorum. Ama sayın seyirciler. Böyle yani dur oturayım da söyleyeyim size. Böyle yani biraz cıvıtıcı bir şey ne biliyor musunuz? Cıvıtıcı bir şey ne biliyor musunuz? En slime yapışkan. Size sorularım buydu. Slime'ı annem hiç izin vermez. Çünkü her yere yapışan ama ben hem onlar bozuk, babam bana yenisini almıştı. Zıplayan hamur, hem de simli, simli sarı slime almıştı. Altın sarısıymıştı. Ben de dedim ki anneme, anne bu özel slime, sakın sakın kızma dedim. Kağıtlarım da çok güzel. Hem hem müzik gibi bir şey. Gidince göreceğiz, büyüyünce göreceğiz günümüzü nasıl bir şeymiş diye. Ben gelip sorarım anneme. Arkadaşlar mecburuz. Süre, süre doldu televizyondan. Televizyondan geliyor. Şu an beni kameradan çekiyorlar. Televizyondan beni göreceksiniz. Gerçekten ama şu an evdeyiz. Beni sonra beni televizyondan göreceksiniz. Hem kameradan da göreceksiniz. Şarkımıza başlıyoruz.
Kimse sana canım cicim söyledik. Şimdi
Bir kere daha söyle.
tamam. Sizi kırmayacağım arkadaşlar. Üzülmenizi istemiyorum. Dur saçlarımı düzelteyim. Bakın. Ben şimdi söylemeye başlıyorum. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım başka kimse seni sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım başka kimse seni, seni sevmesin. Hmm, arkadaşlar ne söylesem?
<laughs>
Hmm. <laughs> Ayaklarımı çek.
Çektim ayaklarını. Düşünme ayağı. Ne söyleyeceksin?
Hmm. Düşünüyorum bile.
Ay, şu Gamze'ni bir daha göster. Seni yerim. <laughs>
Kime gülüyorsun sen?
Sana. Çok seviyorum seni.
Ayaklarımı daha çok yukarı kaldırırım.
Sinirlenme yani. Sinirlenme işareti. Az bir Gamze'ni çıkarır mısın?
Hiç bile.
Lütfen.
Sen beni kızdırırsan hiç gamzemi çıkarırsın.
Lütfen. Gamze'ni çıkar lütfen.
Sana kızgınım. Kızgınlığım gidince gamzemi çıkarırım.
Peki.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok güzelsin.
Çıkarmayacağım.
<laughs> Sen gerçekten tiyatrocu olabilirsin bu arada.
Evet. Olabilirim. Ya da güldür güldüre geçerim. Onu sevmezsem başka müzisyen olurum. Ressam olurum. Tablette çizerim. Ama hala sana çok kızgınım.
Neden?
Sen bana güldün.
Ama güldüm çünkü çok beğeniyorum seni.
Hiç de bile. Sevme beni. Senin sevmeliğine kalmadım. Tutma beni. Sonra
<laughs> Başka bir şey söyle bildiğim bir şeyi.
biliyorum Vedat canım. Gülüşlerine hayranım.
Damarlarında kanım, sensiz tam karım. Ey canım cananım. Baksana bu, bu bitti. Bu çok kolaydı.
Az baksana. Canım deyip güldün ya Gamze'ni çıkararak. Bir daha yapsana.
<laughs>
Canım.
Canım, gülüşlerine hayranım. Damarlarında kanım. Sensiz tam karım. Hey canım cananım. <laughs> Canım, gülüşlerine hayranım. Duvarlarında kanım. Sensiz tam karım. Bir daha söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Hmm, teşekkürler beni kırmadığın için.
Ne demek, rica ederim.
Hmm, başka şarkı söylesem olur mu?
Olur.
Sevme beni. Benim üzümlü çiçeğim, ben sensiz nerelere gideyim? <laughs> Sen benim üzümlü kekimsin. <laughs> Gülüşlerine hayranım. <laughs> Kimse sana canım cicim bak demesin. Kıskanırım başka kimse seni sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sen gülmesin. Teşekkürler, teşekkürler. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım başka kimse seni sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Teşekkürler, teşekkürler. Aşklarım, sizi seviyorum. <laughs>